Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ciguli çekeceğim. Artık ayçiçeği biçimi, gündemde biçimi bitti. Hayırlısı sezonumuzu bitirdik. Şöyle arkamızda Cigulimiz takılı. Yani bu alet sap parçalama yapıyor. Şimdiki tarlamız biraz iyi verim verdi. Yani sapı da bir nebze daha kuvvetli. Tabi sap kuvvetli oldukça bu aletin kıyma performansı zayıflıyor. Yeşil sap da biraz daha zayıflıyor. Bizim sapımız da biraz yeşil. Yani dere boyu olduğu için biraz daha yeşil. Bakın performansını hep beraber göreceğiz. Şimdi tarlamıza geldik. Şuradan bir başlayacağız. Şu vitesimizi önce bir ayarlayalım. Şuradan tavşandaydık. Yürüme 4 yapıyoruz. Buradan buçuğumuzda 1'e aldık. Önlerimizde bağlayalım. Şuradan hidroliğimizi indirip başlayacağız. Önce şuradan bir etrafını dönelim. Zaten dere boyu burası. Verimin biraz daha yüksek olmasının sebebi de bu dere boyu. Yani sürekli dere taşkını oluyor. Taşkın olunca ne oluyor haliyle? Alüvyal topraklar geliyor, kumlar vesaireler geliyor. Bunlar da olumlu etkiliyor bitkiyi. Yani birkaç yılda bir bile gelse bu bizim için olumlu oluyor. Şu ileri geri tepkime hızını en yumuşağa getirelim. Traktör sert vurdurmuyor ileri geri için ama mesafe olarak manevra yaparken beklemesi benim için daha rahat. Yani bu özelliği bu traktörde ayarlamak gerçekten hoş oluyor. Şöyle buçuğumuzu 2'den 3'e alalım. 1500 devirle yürüme vitesi, ana vitesimizde 4.'de 3'te takviyeyi kullanıyoruz. Ortalama 9-10 kilometre bir hız yapıyor bize. Bu da yeterli zaten.
Şöyle bir etrafını dönelim tarlanın önce. Buraları ekmeden hemen önce açtık. Buralar bayağı bir dağınıktı. Temizledik ama tabi bitki örtüsünü tam olarak bir sefer temizlemek kolay değil. Kepçeyle vesaire bayağı bir uğraştık ama yine de biraz var. Kısmetse artık şimdiki hazırlığımızda bunların hepsini bitireceğiz. Kullanışlı pratik bir traktör. Böyle ufak işlerde bitirim. Geri gelirken de sadece ikinci takviyeyi kullanıyor traktör. Yani şuradaki buçuk viteslerden 3 tane buçuk var, sadece 2'yi kullanıyor. O yüzden ben şimdi 3 ile giderken geri aldım. Direkt 2'ye düşürüyor. İleri alırken de bir daha uyarı verip 2'ye düşürüyor. Onu söylüyor bana. Yani daha önceki videoda da izlemişsinizdir. Yani bunlar sistemde böyleymiş. Buraları iyice orman olmuş kenarlar. Burada bir belki de 2 metre alan düzeltmemiz gerekti. Toplaştırmadan sonra sorunlu noktaydı bunlar hep. Bakın ağaçlar tarlayı istila etmeye başlamış. Burada bayağı bir hafriyat yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Şurası çok kötüydü, yüksekti. Oradaki toprağı alıp şu aşağıları yaydık. Şuradan dere geçince yarıyordu burasını. Şimdilik öyle bir yarma olmadı. Bakın bayağı bir düzen. Şurası şöyle bir rampa, şurada şöyleydi. Ortasından ise dümdüz oldu artık.
Yani genel olarak verimli bir tarla. Şekli biraz bozuk sadece. Daha dar, uzun bir tarla. Böyle dere boyu girintileri var. O yönden şekilsiz duruyor ama yine 25 dönüm güzel bir tarla. 200 kilo üzerinde verim verdi. Hele de yağ oranı bu sene çılgın bir yağ oranı verdi bize. Yani ben şimdi biraz önce sattım geldim onu. 26,5 pardon 46,5 yağ oranı çıktı. Normalde yani 40-41'lerde gezerken bu sene 46,5, yani çok yüksek geldi. Yani bize öyle geldi tabi. Yoksa diğer yıllarda olan normal bir yağ. Tabi dere boyu olmasının bunda faydası var. Sonuçta sulama vesaire yapmıyoruz ama toprağının yapısı işte buna çok daha uygun kalıyor. O güzel. Bu başı komple dümdüz. Şu tarafta sadece girintiler, çıkıntılar var. Şu aynanın da ayarı kaçmış. Sağ tarafı hiç göremiyorum. Yani şöyle biraz daha iyi. Sınırı görmeden iş olmuyor. Şu an güzel. Şu sapları, tam son sıradaki sapları görüyorum. Ona göre gideceğim çünkü. Şimdi tozdan görünmüyor gerçi ama olsun, yine iyi. Aynı amca hiç göstermiyordu. Burası cins olarak Chelsea'ydi. Daha önce biçtiğimiz Chelsea'lerden hiç memnun kalmadık. Yani kalmak dediğim diğer biçtiğimiz Pioneer 130'lar da 120-140 kilolarda, 150 kilolardaydı. Bu da 130 kilo falan biçmiştik Chelsea, yine 130 kilo civarıydı. Yani pek bir farkı görememiştik. Hatta biraz yere tane dökülmüştü. Daha biçmeden biz dökülmeler vardı. Ya anladım, bu cins biraz daha böyle kuytu yerlerse, mesela burası rüzgar almayan kuytu bir yer. Ya diğerleri atıyorum şu tepenin başında biçtik gibi düşünün. Daha rüzgar alan bir yer. Yani ya toprak ayırıyor ya havadan ayırma yapıyor. Bilmiyorum, bu öyle bir fark oldu. Tabi burası dere boyu, yani Pioneer 130 olsa o düşük mü kalırdı? O da yüksek olurdu aslında ama yani verim ve yağ yüz güldürdü sadece bu tarlaya. Şu klimamızı biraz daha arttıralım. Sıcak oldu. Tarlanın boyu gayet uzun. Şurada 716 ile batmıştık. Onun videosu tam yok. Şurada gömülmüştü tepesine kadar traktör. Daha sonra ilaç atarken o zaman TD5 vardı. Onunla batmıştık. Onun videosunu yapmıştım ama şurada battan 716'nın videosunu yapmamıştım. Tepesine kadar gömüldü. Temizlerken neredeyse altına yatıp da yıkadık onu. Acayip derecede altındaki bütün bölümlere, her yere, bütün korumaların içine kum girmişti, toprak girmişti. Çünkü orası dolgu toprak. Dolgu yere de birden ağır traktörle girince altı da yumuşakmış yağmurdan sonra hop diye göçmüştü. Şimdi bunu yapıyoruz. Arkadan da hemen potinger çekeceğiz. Bir daha bir karıştıralım, inceden kıyalım. Tabi ekim öncesi yine bir hareketimiz, bir hazırlığımız olacak. Yani bu ekim öncesi çekilen potinger değil, öyle düşünün. Bu sapları daha iyi kıymak, şu otları bitirmek amacıyla yapacağımız arabe işçilik. Biraz fazla işçilik yapıyoruz gibi duruyor ama yani böyle olduğunda inanın daha güzel oluyor.
Şu battığımız yer zaten ekememiştik. Burası kalmıştı. Ekerken de çok kötüydü. Olsun, yavaş yavaş bu sene biraz daha yerine oturtacağız bu tarlayı. Şimdi bir sorun var. <laughs> McCormick kullananlar ya da Landini kullananlar, büyük ihtimalle onlar Landini'de de böyle. Çünkü aynı traktör bunlar. Arkadaşlar bu traktörlerde daha frene dokunduğum an ön tekerlekler kilitliyor. Bu nasıl bir sistemdir yani, bu fren sistemiyle ilgili büyük ihtimal. Çünkü 4 çekeri bağlamıyor traktör. Yani ben frene bastığımda önleri bağlamadan, yani 4 çekeri almadan ön tekerlekler kaymaya başlıyor. Bana biraz garip geldi. Pottinger çekerken çok fark ettim. Biraz da önleri hafif kalıyor ya. Daha frene dokunuyorum, ön tekerlek duruyor. Yolda giderken duruyor, tekerlekler kayıyor resmen. Tabi arka tekerlekler fren yapmıyor değil mi? Onlar da yapıyor da onlardan önce önler duruyor öyle olunca. Çok değişik geldi. Mesela öyle bir durumda 4 çekere bastım, yani önlere bağladım. O zaman dönmeye başladılar. Yani o zaman ortak fren yaptılar da ayrı bir fren sistemi var sanırım bu traktörlerde. Ya dingilde öyle bir şey var. Yani frene dokunduğunuzda ön tekerlekleri kilitliyor. Neyse, bilenler varsa aramızda yazsın. Benim çıkarımım, düşüncem bu şekilde oldu. Büyük ihtimal dingilde bir fren sistemi var diye düşündüm. Pedala da basınca direkt oraya yağ basıyor, frenleri kilitliyor önde diye düşündüm. Çünkü 4 çeker fren sistemi değil bu. Zaten burada önlere bağlamanın ışığı da yanmıyor. Ki önlere bağladığında zaten frenleyen tekerlekler dönmeye başlıyor. Her neyse, bu küçük bir soruydu. Bizim kapımız da yine açılıyor. Şu dili bozulmuş galiba. Şu el gazımızı bir sabitleyelim biz ya 1500'e. Ya arkadaş şu nedir ya? Bu traktörde elektronik shuttle, vites bölücüler, el debriyajı, elektronik hidrolik kontrol, bu nedir arkadaş? Bu ne? <laughs> Şu ileri geri yumuşaklık ayarım bile varken bu kol ne böyle Allah aşkına? <laughs> Bunu anlamış değilim yani. Landini McCormick yöneticileri izliyorsanız bunu bir açıklayın yani. Bu nedir bu traktörde?
Yani şuraya bir kol bir şey koyamadım mı? <laughs> Bu eleştirecek bir konu arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Ben bunu eleştiririm yani böyle. Sonuçta 80 model bir traktör değil bu yani. Eski fiyatlarda vardı bu. Hatta şurasını bitirelim önce. Şu adayı yapayım. Yani haksızsam da haksızsınız deyin yani. Hiç sıkıntı yok. Yorumlarda bekliyorum yani. Bu kol burada hiç olmuş mu? Şu adaları bitireyim. Sonuçta bunlar bitimlerse boyuna da birkaç sıra kalacak. Hızlı hızlı bunları yapayım. Kullanışı traktörün pratik. Ona laf yok. Dediğim gibi bazı kusur diyebileceğimiz şeyleri var. Birisi de benim için buydu yani benim gördüğüm. Diğeri önünün hafif olması. Fendt 300 serisi gibi bunun da önlerinde hiçbir şey yok. Hafif traktör. Ona göre zaten daha kısa, daha da hafif bir traktör. Bir de her seferinde vitesimizi düşürüyor aşağıya. İleri geri yaparken. Orada 3 tane sap kaldı, alamadık onları.
Ekerken bayağı mesela burada zorlanmıştık. Çünkü köşeli yer, dönüşlü yer vesaire, burada ara geçme zaten olmuyor, arasını nasıl geçeceksin? Ama işte böyle verim olarak atıyorum biz buradan 2 ton beklerken 5 ton yapması ya da 2,5 ton beklerken 5 ton verim vermesi yani alıyor bitiriyor sizi yani. Sonuçta bu para. Yani zaten olan olmuş, iş işten geçmiş artık. Hesabınızı yapıyorsunuz, bu kadar diyorsunuz. Hop, hesabınızın 2 katı çıkıyor. O yönden dere boyu da olsa, böyle girinti çıkıntılı da olsa bence güzel. En pratik şekilde bitirmeye çalışıyorum. Çünkü zamanla yarışıyor çiftçi, biliyorsunuz. Şunlara geri geri gidelim şuradan. Aslında makine geri gitmeye pek uygun değil. Bıçak yapısı ileri gitmeye göre tasarlanmış. Ama tabii yani bir miktar geri böyle kenarda köşede çalışsanız da zarar etmiyor. Ama sürekli öyle çalışmanız da olmaz. Mesela ön kollara bu cihazı, yani bu ekipmanı tak. Az önce <laughs> video yarım kaldı. Şarj bitmiş. Şimdi videolarda 4K olunca biraz daha fazla şarj yiyor kamera. Ben de bazen çekmeye başlayınca dalıyorum. Yani ne kadar süre çektiğime dikkat etmeden hani biraz uzun oluyor. O arada şarj bitebiliyor. Tarlayı bayağı kolayladım. Azaldı. Etem de geldi. 716 ile Pottinger çekmeye geldi o da. Bu kenar kazıma yaptığımız yer. Bu aralar biraz zayıf noktalar var. Şu toprağı doldurduğumuz yerler gayet güzel.
Hava bayağı bir rüzgarlı bugün. Toz duman oluyor her yer. Bakalım birkaç gün sonra bir yağış gösteriyor. Kısmet yağar mı yağmaz mı? Ne kadar yağar? Şimdi bu aralar bitti. Şöyle görüyorsunuz girintili çıkıntılı dere boyu. Tam dere boyu. Yani işçiliği zor. Ama verimi güzel her şekilde. Hadi buğdayda da bir miktar hep fazla, çiçekte de hep fazla veren bir toprak yapısı var buralarda. Ama işte sadece işçiliği zor. Ekerken de toprak hazırlığında da sürekli girintiler çıkıntılar var.
Yaptığımız iş çok basit bir iş ama hararet yarının biraz üstüne çıktı. Yani ne gördü de çıktı. Kaputa pek bir toz pislik de yapışmadı aslında ama bir tık yukarı çıktı. O tabi zararlı bir seviyede değil. Aslında hava sıcak. Yani bunaltıcı bir yağmur havası var. Sadece rüzgar esiyor. Şuraya adamlar joystick yapmış. Kepçe olduğunda direkt buradan kullan diye. Tabi şöyle yapıyor. Bu arkadaki 4 tane çıkışı kontrol ediyor. Yani kepçe taktığında büyük ihtimal orijinal kepçe dahi olsa arkadaki çıkışlara soket takıyorlar. Sen de burada onu kullanıyorsun. Diğer 4 tane içinde şurada 2 tane kolumuz var. O 4 tane de oradan kullanıyorsun. Sistem o şekilde yapmışlar. Şunun şu olayı güzel mesela. Şunu aşağı indirdiniz. Kolu kesinlikle kullanamıyorsun. Kilitleme yapmışlar. Çok basit bir sistem ama şöyle kilitleme. Şuradan gidelim. Çünkü orada az bir şey kalıyor ileride.
Yani az bir yerimiz kaldı. Tarla bitmek üzere. Ya bu traktörle iş yapmak da bu şekilde. Yani çok sıkıntılı değil. Pratik pratik çalışabiliyorsun. Tabii benim şarjım bitmek üzere. Videoyu burada yavaş yavaş sonlandırıyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ellerinize sağlık diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.